YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vestel bulaşık makinesi bütün ışıkları yanıp sönüyor sorununu nasıl çözüme ulaşabileceğinizi bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Vestel bulaşık makinesinin bütün ışıkları yanıp söndüğünde yapılması gereken öncelikle cihazın kablo bağlantısını kontrol etmek olmalıdır. Tesisata dikkat edilmesi gerekiyor. Yani bütün ışıkları yanıp sönüyorsa belli başlı arızaları ya da problemleri karşımıza getirebilir. Bunlara dikkat edeceksiniz. Yani bütün ışıkların yanıp sönmesi normal değildir. Cihazın kablo bağlantısında ya da farklı bir parçasında arıza oluşmuş olabilir. İşte burada Vestel bulaşık makinesinin yetkili servisleri var. Onları arayın. Bütün ışıkların yanıp söndüğünü belirtin. Arızanın net olarak tespiti ve çözümü için onlardan destek alınması gerekiyor. Çünkü bu kullanıcı olarak işte bütün ışıkları yanıp sönüyorsa bazı durumları bizlere gösterecektir Vestel bulaşık makinesinde. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.